Buyurun.
Alparslan Hocamıza teşekkür ederiz. Şimdi de Kimya Mühendisleri Oda Başkanı Sayın Ali Uluşahin'i davet ediyorum.
Evet. Kimya Mühendisleri Oda Başkanımıza davet ediyoruz. Ali Bey buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, öncelikle bu şansı bize verdiğimiz için Çevre ve Kırsal Alan Komisyonumuza ve sizlere teşekkür ediyoruz hakikaten. Ali Uluşahin, Kimya Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanı. Aynı zamanda tek bir ağaçtan parklara ya da termik santraller gibi tüm dünyayı etkileyecek her türlü çevre talanına karşı mücadele eden Bursa Akademik Odalar Birliği'nin de dönem sözcüsü olarak sizlere sesleniyorum. Ertuğrul Hocam yer seçiminden bahsetti. Alparslan Hocam sağlık etkilerinden bahsetti. Ben biraz daha farklı bir açıdan temel ilkelerle sürece bakacağım. Öncelikle belirtmeliyim ki kimya mühendisliği meslek disiplini açısından bu tesis nerede yapılırsa yapılsın, eğer bu metotlarla yapılacaksa sonuç çok değişmeyecek gibi gözüküyor. Neden? Sunumda detayları var ama çok temel bir şeyle başlamak istiyorum. Aslında atık nedir'i çok iyi anlamamız gerekiyor. Çünkü bizim burada çok ciddi bir problemimiz var. Diyoruz ki biz atık kullanılmış, artık istenmeyen, çevre için zarar oluşturan her türlü maddedir. Aslında tüm yaşam ve üretim süreçleri atık üretir. İnsan metabolizması bile soluk verirken çevreye karbondioksit verir, atık üretir. Peki madem biz bu atığı üretiyorsak, her akşam evimizde evsel atıklarımızı dışarıya koyuyorsak, atıklar meselesine bir çözüm bulmak gerek diye düşünüyorum. Nedir bu atıkların içerisinde neler var? Aslında Alparslan Hocam listenin büyük kısmını gösterdi. Ben biraz daha içinden seçmeye çalıştım. Tehlikeli atıkların içerisinde patlayıcılar var, oksitleyiciler var, tutuşabilen tahriş edici, zararlı toksik malzemeler var. Toksik, zehirleyici, boğucu. Kanserojenler var. Enfeksiyon yapıcı var. Mutajenikler var mesela. Kalıtsal yapıyı bile etkileyebiliyorlar. Ekotoksitler var. Çevreye son derece ciddi zarar veriyorlar. Yine Alparslan Hocam sunumunda bahsetti kadmiyumdan, civadan, yani ağır metallerden. Ağır metallerin özelliği şudur arkadaşlar. Ağır metaller bir metabolizmaya girdiği zaman insan metabolizmasına olabilir, bitki metabolizmasına olabilir, hayvan metabolizmasına olabilir. Yani bir canlı metabolizmaya girdiği zaman artık o metabolizmadan boşaltım sistemiyle ya da herhangi bir terleme vesaire yöntemle vücuttan atılamazlar.
Yani herhangi bir metabolizmaya ağır metaller çok küçük oranlarda bile girse vücutta birikmeye ve depolanmaya başlarlar. Ne olur onlar vücutta depolandığında? İşte Orhaneli yolunda var bir tane termik santralimiz. Yıllardır çalışıyor. Hemen yanından geçerken de ölmüyor. Ölmüyoruz. Değil mi? İşte asit yağmuru yapıyor diyoruz. Gökten yeşil yeşil bir şeyler falan da yağmıyor. Küresel ısınma diyoruz. İşte yeni yeni etkilerini görmeye başladık. Alparslan Hocam'ın sunumunda vardı az önce o heykelde sele kapılıp giden 50 yaşındaki teyzemizin hali. Ağır metallerde de durum bu. Vücudu alıyoruz. Yavaş yavaş depolanıyor, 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 depolanıyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Bugün doğan bebeklerimiz 30'lu 40'lı yaşlara geldiğinde maruziyet seviyesine bağlı olarak o depolanan ağır metaller artık belli bir seviyeyi aşıyor ve işte o zaman kanser vakalarıyla, kanser teşhisleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Benim yaşım yetmez belki ama yaşı yetecek arkadaşlarım da salonda. Düşünün bir 30-40 yıl öncesini. Kanser bu kadar yaygın mıydı? Değildi. Bir semtte, bir ilçede birkaç kişi, bir köyde bir kişi kanser olduğu zaman bütün köy konuşurdu kanser olmuş diye. Şimdi dönüp bakalım kendimize, her ailede birden fazla. Her ailede birden fazla. Ne değişti? O zamanlar sigara içilmiyor muydu? Birinci, ikinci bafra, üçüncü, dördüncü gitmiyor muydu sigaralar? Hem de filtresizdi üstelik. Hani hep sigaraya bağlıyoruz ya. O yıllarda da sigara içiliyordu ama kanser vakaları bu kadar artmamıştı. Bu çok önemli bir anekdot. Peki ne yapacağız bu atıkları? Evet, atıklarla ilgili sorunu çözmemiz lazım bizim. Mesela atıklardan nasıl kurtuluruz? Depolayabiliriz. Düzenli atık depolama sahaları oluştururuz. Lagünler oluştururuz. Ve atıkları depolayabiliriz. İşte Hamitler'de büyük oranda yaptığımız şey atıkları depolamak. Eminim birçok yerde görmüşsünüzdür. Peki depolarsak ne olur? İşte cam şişe 4000 yıl. Alüminyum atıklar 100 yıl. Telefon kartları Allah'tan tabi oldu. 1000 yıldı çünkü. Plastik malzemeler 1000 yıl. Evet, doğa bunları dönüştürebiliyor. Toprak bunları dönüştürebiliyor. Ama işte bu zaman dilimlerinde. Peki başka nasıl kurtuluruz? Bu bir yöntem. Cebimizde dursun. Başka nasıl kurtuluruz? Yakabiliriz. Yakarsak ne olur? Aslında Alparslan Hocam detaylı bahsetti.
Yakarsak birçok tehlikeli, kirletici kimyasalla da karşı karşıya kalırız. Biz gözümüzün önünde duran atıktan kurtulduğumuzu sanırız. Bacadan başka atıklar atar, bir de üstelik onu her yere dağıtırız. O NOx var mesela orada, üstten 3. sırada. O NOx azotoksit gazları demektir. Ne olur biliyor musunuz? O bacadan çıktıktan sonra havanın nemiyle birleşip nitrik asite dönüşür. Nitrik asit dediğimiz şey nedir? Bildiğiniz kezzap. Nitrik asit dediğimiz şey bildiğimiz kezzap. Peki nasıl yağar? Yine Alparslan Hocam'ın sunumunda heykellerin üzerindeki nokta nokta delikleri gördünüz. Evet, gökten yeşil yeşil bir şeyler yağmaz. Ama yağmurun ve karın zerreciklerinin içerisinde PPB deriz biz. Çok küçük oranlarda asit yağmurları olarak döner. Mesela kükürt oksitlerden bahsetti. Kükürt oksitler bacadan çıktığı zaman havanın nemiyle birleşir, sülfürik asite dönüşür. Nedir sülfürik asit? İşte bizim hepimizin arabalarında bulunan akü asidinden başka bir şey değil. Partikül maddeden ve ağır metallerden tekrar bahsetmeye gerek duymuyorum. Bir de orada karbon monoksit var. Hani şu karbon monoksit zehirlenmeleri Bursa'da Lodos davalarda sürekli gündem olur. Hani güzel ölüm falan demişti birileri de. Uykuya dalarsınız ve uyanamazsınız. İşte o karbon emisyonları da aslında küresel ısınmanın en temel nedenleridir. DOSAB termik santral örneğini hep konuştuk değil mi arkadaşlar? Termik santral dediğimiz zaman hepimizin böyle bir tüyleri diken diken oldu. Şehrin göbeğinde termik santral yapılacak diye. O termik santralin ÇED raporunda diyordu ki ne olacak canım? Hava sıcaklığını 0,7 derece arttıracak. Ben demiyordum, onların ÇED raporunda deniliyordu. Son 50 yıldaki küresel ısınma 2 derece sadece arkadaşlar. Ve etkilerini mevsimlerdeki karmaşayı, o heykeldeki selleri görüyoruz. 2 derecenin son 50 yılın etkisi 2 derece ise 0,7 derecenin ne kadar büyük bir şey olduğunu sanırım söylememe gerek yok. Niye termik santralden bahsettiğimi birazdan Kayapa özelinde anlatacağım. Evet, bunlardan geçtik. EPA var, Amerikan Çevre Ajansı. Amerika'daki bütün kısıtları koyan yapı. Yarı kamu, yarı özerk. Environmental Protection Agency. Diyor ki eksik yanma ürünleri kanserojendir. Ve kömür yakıtlardan vazgeçmek zorundasınız dedi Amerikan yönetimine. Bilen arkadaşlarımız vardır belki. Peabody Enerji gibi dünyanın devi kömür şirketi enerji santrali ile birlikte iflas açıkladı.
Amerika kömürden tamamen vazgeçti. O koyu sunumlardan vazgeçtim. Başka bir atık tanımı yapalım. Avrupalılar diyor ki atık en ucuz ham maddedir. Biz kurtulalım, yakalım, yıkalım derken dünya artık atık en ucuz ham maddedir diyor. Az önce gördünüz, atığın bertarafında yapılması gereken şey de aslında tam budur. Önlemeye çalışırsınız. Atığı kaynağında minimize etmeye çalışırsınız. Ne oldu bizim pazar filelerimize? Hepimiz siyah naylon poşetlere döndük mesela. Sonra yeniden kullanımı teşvik edersiniz. Geri dönüşüme tabi tutarsınız. Burada yerel yönetimlere bence çok büyük görev düşüyor. Sonra enerji geri kazanımı yaparsınız. Yakarak enerji elde etmekten bahsetmiyorum. Biyolojik yöntemlerle, biyogaz yöntemiyle, biyodizel yöntemleriyle enerji elde etmek mümkün. Ve en son kalan kısmını bertaraf edersiniz. Almanya. Almanya'dan bir örnek. Dikkat edin, oradaki yakma oranı %9.9 sadece. 2005 yılı verisi. %9.9. Şimdi daha da az. 2005'te öyleydi. Şimdi bize gelelim. Bu Kayapa'da yapılmak istenen 4 senaryodan bir tanesi. Senaryo 1A diyor. 5700 ton belediye atığı evsel nitelikte atık planlanmış ki her ne kadar adı evsel nitelikli atık bile olsa içerisinde tıbbi atıktan endüstriyel atığa kadar her şey var. Çünkü evimizde de endüstriyel atıklar var. Pet şişeleri düşünün. Kullandığımız her türlü kimyasalları, deterjanları düşünün. Kimyasal atıklar evimizde de var. 5700 ton belediye atığının şöyle gösterebilirim belki. 3000 tonunun yakılması planlanıyor. Bununla birlikte 650 ton yakıt kullanılacak diyor. Neden? Çünkü evsel atığın kaloriferik değeri düşük, tek başına yanmıyor ve muhtemelen yanında kömürle birlikte yakılması planlanıyor. Oldu mu size bir termik santral? 650 ton kömür girdi mi işin içerisine? Devam edelim. Yakma oranı %53. Yani toplam atığın %53'ünü yakmayı planlıyor bu senaryo. Almanya'ya hatırlayın %9.9. Bir başka senaryo 3000 ton atığı yakıyor. Farklı yöntemler var. Detayına girip zamanınızı almayacağım. Dikkat edin, 1300 ton yakıt giriyor. Dosap termik santralinde rakam neydi biliyor musunuz? 1200 ton gün. Burada 1300.
Bahsettiğimiz DOSAB termik santralinden daha büyük bir kömür yakma tesisi demek bu. Atığın içerisindeki yabancı maddelerden geçtim. Sadece kömür açısından değerlendirirsek. Oran yine %53. Bir başka senaryo, senaryo 2 diye vermiş bunu Büyükşehir Belediyesi. 5700 ton atığın 2700'ü yakılıyor. Oran olarak en iyilerinden bir tanesi %47. Devam ediyorum. Son senaryo, senaryo 3 diye vermiş Büyükşehir Belediyesi. Topladığı 5700 ton atığın 5000'ini yakmayı planlıyor arkadaşlar. Yakalım kurtulalım. Oran %88. Bu senaryolardan hangisini seçerlerse seçsinler, hangi yeri seçerlerse seçsinler, Kayapa'da olursa fark etmez, Kestel'de olsa fark etmez, Nilüfer'de olsa fark etmez. Bursa'nın hangi yöresine seçerlerse seçsinler, bu senaryolarla kimya mühendisliği bilimi bu işi yapamazsınız diyor arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Bu atıklardan nasıl kurtulacağız? Çok hızlı geçeceğim. Örneğin atık akülerden tamamını geri kazanmak artık mümkün. Burada gördüğünüz görsellerin tamamı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın web sitesinden alınmıştır arkadaşlar. Atık lastiklerden çelik tele bile ve çocuklarımızın oyun parklarını bile üretmek mümkün. Atık plastiklerin tamamı geri dönüşebiliyor. Atık pet şişelerin tamamı geri dönüşebiliyor. Camda çok özel bir durum var arkadaşlar. Camlarınızı geri dönüştürdüğünüz an %25 enerji tüketiminde azalma, %20 hava kirliliğinde azalma, %80 maden atığında azalma, %50 su tüketiminde azalma demek. Yeter ki camlarımızı ayrı toplayıp dönüşüme tabi tutalım. Atık kablolar dönüşebiliyor. Atık kağıt ve karton en kolay dönüşebilenlerden. Beton atıkları, bitkisel yağ atıkları çok rahatlıkla dönüşebiliyor. Elektronik atıklar bile çok büyük bir oranda artık dönüştürülebiliyor. Özetle biz bu piramidin üst ikisine gelinceye kadar gerekenleri yaparsak Hamitler bizim en ucuz ham maddemizle halkımıza yarar sağlayan bir üretim tesisi haline dönüşür. Hamitler günden güne azalır. Hem de yakmadan bizim de başka hiçbir şeye ihtiyacımız kalmaz. Hani derler ya biz akademik odalara istemezükçüler falan diye. İşin alın size tam da çözüm önerisi. Yeter ki orada gerekli teçhizat, gerekli önlem alınsın. Hamitler bu kente fazlasıyla yeter de artar bile. Peki biz ne yapmalıyız? Biz halka bir tek şey öneriyoruz arkadaşlar. Bu yapılmasın diye gereken her ne ise. Hukuki mücadele, ki belediyemiz bunu dava etti yanılmıyorsam. Öncelikle arkasından teknik, bilimsel raporlarla yanlışlığı vurgulama ve tabii ki tüm bunlarla birlikte halkın bu işe karşı çıkması yapılmalıdır diyoruz. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.